Gökkuşağı kanalından selamlar. Nihayet kavuştuk. Vallahi ben de böyle birkaç gün geçince geriliyorum. Video yapmak istiyorum artık ama işte olmuyor bazen. Her şey üst üste gelince olmuyor. Ben de yoruluyorum. Bir sürü sıkıntılar yaşıyorum. Bir sürü zamanım olmuyor yani ve kendimi hiç konsantre hissedemiyorum, yapamıyorum. 2 gündür ama böyle bir fırsat kolluyordum. Yine böyle olmadık bir yerdeyim ama olsun. Ben yine de bir şekilde bakımımı yapacağım inşallah. Bakalım fincan ne diyor? Dinleyen, denk gelen herkesin en yüksek hayrına niyetlenerek kapattım. <clears throat> Lütfen siz de kendinize özel niyet alın. O şekilde dinleyin. Daha iyi olur. Bakalım fincan bize ne söyleyecek? Fincanımız böyle, bu fincanda sanki böyle çok sinirlenmiş, size bir hamle yapmış ya da fiziksel olarak olmasa da hani psikolojik olarak baskı yapmış, somut olarak da böyle gözdağı vermiş bir insan var burada. Bir eril enerji gibi yani bir şey paylaşamamışsınız. Yani bir insanla ilgili bir tartışma, bir sıkıntı, bir olayla ilgili de yani bu her şey olabilir. Bayağı devleşmiş yani arkadaş, bayağı gerilmiş. Hatta elinden gelse böyle sizi uzağa gönderecek. O nasıl diyeyim, o görüş alanından çıkaracak. Hani görmek istemiyor. Sanki hani o kadar agresif yaşadığınız şey her neyse o kadar gerilmiş ve sinirlenmiş ki hatta biri aranıza da girmiş olabilir. Bazılarınız muhtemelen ağız ağıza böyle bir kavga, hani böyle bir şey yapmış olabilir ve biri sizi ayırmış gibi ama bu kişi biraz fazla şey bir insan. Yani öfkeli mi desem, bir şeyleri çok mu biriktirmiş desem, cahil, evet yani cahil de çünkü kabalıkla bir şeyleri halledebileceğini düşünen bir insan ve çok alakasız bir şeyle de yürüyor, nasıl diyeyim, hani Sizin aslında istediğiniz şey başka, beklediğiniz şey başka, onun anladığı şey başka. İletişimle ilgili bir sorun olduğu için olay bu kadar ateşlenmiş sanki. Ama şöyle söyleyeyim ben size. Sanki konuşarak bir şeyleri halledebilirsiniz ama şimdi hemen değil. Yani onu zaten siz hissedersiniz. O ateşin böyle dindiği zaman. Aranıza giren, yani aranıza giren derken sizi kavganızı engellemeye çalışan, sizin yanınızda duran bir insan görüyorum ben. O yanınızda duran insan da aslında biraz dikkat etmeniz gerekir diye düşünüyorum. Çünkü ayırmaya çalışıyor gibi görünse de aslında bir yerde bir ateş fitilleme de var. Yani ya burada agresyona dikkat edin diyor. Yani hasete dikkat edin diyor. Çünkü çok iyi gibi görünen insanların da aslında içten içe biraz böyle hani negatif şeylerden beslenen insanlar olduğunu da görüyorum ben, bakın. Kendi halinizde, kendi alanınızda durmaya çalışın. Kalbinizin %100 güvendiği insanlarla vakit geçirmeye çalışın. Ki ben burada şunu görüyorum. Siz aslında hissediyorsunuz. Hani aptal değilsiniz. <laughs> Estağfurullah. Burada anlıyorsunuz. Ama şurada iç dünyanızda nasıl diyeyim? Biraz arabesk olacak ama gerçekten içinizdeki o saf, o temiz tarafınızın ben yerle bir olduğunu görüyorum. Hayal kırıklığı yaşadığınızı, işte ben nasıl işin içinden çıkacağım, bazı şeyler nasıl düzelteceğim, niye ben bütün bunları yaşıyorum, bunlar neden benim başıma geliyor gibi cümleler kuruyor olabilirsiniz. Çünkü şurada hem düşüyorsunuz, düşmüşsünüz, hem etrafınızda incecik dallar var, onlara böyle elinizi atıyorsunuz ama onlar o kadar ince ki sizi kaldırabilecek şey de değil, bunun farkındasınız. Kendinizin halletmesi gereken sorunlar tabii ki. Yani bu net belli. Siz kendi kendinizi motive edip, kendi kendinize güçlenip ayağa kalkacaksınız. Belki diyebilirsiniz, hani ben ne yapayım, ne yapabilirim diye. Arkadaşlar ben ne yapabilirim diye sorduğunuz zaman eğer bir çözüm bulamıyorsanız bekleyeceksiniz.
Aslında hayat şifreleri içinde, yani şifre diye bir şey yok, nettir. Bir şey, bir çözüm bulamıyorsak kendimiz için, evet çıkış yolu burası diyemiyorsak demek ki bir zaman bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz ve o portal önümüzde açılacak, bu kadar. Biz çok zorladığımız için tıkanıyoruz. Yani çok zorladığımız için arkadaşlar, ben biliyorum yani bunu şu an size söylüyorum ama ben kendi hayatımda ben de çok bunu yapamıyorum. İstiyorum ki hemen bir şeyler çözülsün ama çok yanlış. Çözülmüyor. Bunu bile bile de üstüne gittiğim oluyor. Üstüne çok gittiğim zaman her şey daha kötü olur. Böyle 10 gün fincan bakabilecek enerjim kalmıyor. Hepimiz insanız, tamam mı? Hepimizin hayatında bir sürü problemler var. Çözemiyorsak bekleyeceğiz. Beklemeyi öğrenirsek önümüze güzel kapılar açılacaktır. Bu tecrübeyle sabittir arkadaşlar. Bunun başka bir şeyi yok. <clears throat> Kalabalık bir yolculuk var. Yani tam olarak karar veremediğiniz ama gitmek de istediğiniz bir yer var sanki ve oraya çok dağınık bir kafayla gitmek istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben biraz sakinleşeyim öyle gideyim ama ben size şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Yolunuz gayet güzel ve eğlenceli görünüyor. İyi görünüyor. Pozitif enerjilerle dolu bir yol. Böyle bir şeyiniz varsa gideceğiniz <clears throat> ertelemeyin arkadaşlar. Gidin çünkü oradan güzel döneceksiniz. Tamam mı? <coughs> Affedersiniz ya, boğazım şey biraz. <coughs> Ve evet, böyle sanki tıkalı gibi istemiyor gibisiniz ama bu size iyi gelecek, şifa verecek size. Size zaten var ya, her zaman derim hani gerçekten eskilerin çoğu şeyi şu an bile çok işimize yarıyor. Yani tebdili mekanda ferahlık var. Her zaman olmasa da var yani. Bazen değiştirmek gerekiyor yeri. <clears throat> Evet, oradan döndükten sonra kendinizi iyi hissedeceksiniz. Gerçekten o yalnızlık duygunuz falan, yani bir şeylerden keyif aldığınızı görünce motive olacaksınız, daha iyi hissedeceksiniz kendinizi. Ve şurada da baktığım zaman çok üzgün bir insan var burada. Çok üzgün bir erkek var. Böyle bıyıklar var. Derin bakışlı bir insan bu. Belki bir kasket takıyor olabilir. Hafif sakalı olabilir. Hem çok sert, sinirli bakan bir insan hem de aslında çok da insani bakışları. Yani iyi de bir insan gibi ve böyle sizden bir ışık, bir şey bekliyor. Belki geçmişte size zarar vermiş, sizi üzmüş bir insan olabilir. Belki siz onu çok üzdünüz. Ama Sizi çok fazla düşünüyor, sizinle bir araya gelmek istiyor, konuşmak istiyor ve sizden kendisi bir adım atmanızı bekliyor. Şu an burada bir cevap göremiyorum arkadaşlar. Hani siz atın, o atsın, böyle bir şey yok. Bu sadece gördüğüm şey bu. Buradan aldığımız mesaj bu kadar, başka bir şey yok. <clears throat> Buraya da baktığım zaman burada da bir çeşit böyle hani böyle bir dinlenme, bir kafayı toparlama ihtiyacınız var arkadaşlar. Resmen böyle yatağınızda güzel güzel yatmış, dinleniyorsunuz ve çok relax, güzel enerjiler var burada. Dinlenin, kendinize gelirsiniz. Zaten dinlenerek hangi acıyı yatıştıramıyoruz ki? Gerçekten çok iyi geliyor. Haberiniz var iki tane. Bir tanesi başkaları için önemli, sizin için sıradan. Bir tanesi de sizin için gerçekten çok önemli, başkaları için bilmiyorum ama o sizin için çok önemli. Sizi belki bu az önceki yol için bir davet alabilirsiniz, tamam mı? Öyle bir şey olabilir. Ve iyi görüyorum yani. O ilk başta çıkan o kavgayı, gürültüyü unutturacak şeyler olacak inşallah. Zaten o bir anda gelişecek bir durum gibi görüyorum ben. Fincanımız bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, yazmayı lütfen unutmayın. Sürekli bir enerji alışverişi olsun aramızda. Tek taraflı olmasın. Başka türlü zaten çok zor uyumlanamayız, tamam mı? Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Bazen bazı arkadaşlarımız uyumlanamayabiliyor. Tabii ki uyumlanamayabilirsiniz. Yani herkese hitap etmeyebilir o bakım. Kolektif zaten bu arkadaşlar. Ama yine de ben eğer 500 kişi izliyorsa, bu 500 kişinin 400'ü uyumlanıyorsa ben iyi bir enerji var diye görüyorum, tamam mı? Kişisel bakımlarınız için de buradayım. İstediğiniz zaman notunuzu bırakın. WhatsApp numaram ve Instagram adresim açıklamalar kısmında var. İstediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.